2 numaralı Bayhan da starttaki yerini aldı. Atlar start hakemi girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış oldu ve orta kulvardan 4 numaralı Çelikkan koşunun liderliğini alıp yaklaşık 4 boy fark yapıyor. Tempoyu daha da arttırıyor. 3 numaralı Berksoy ikincilikte bunun 3 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Güntay. Ve şimdi 2000 startına doğru 10 boy önde gidiyor. 4 numaralı Çelikkan. 3 numaralı Berksoy ikincilikte bunun 4 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Ayabakan bunun da 2,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bayhan şeklinde 1008 tartına doğru gidiliyor. Ve şimdi 1008 tartını da yine yaklaşık 8-10 boy önde geçiyor 4 numaralı Çelikkan 3 numaralı Berksoy ikincilikte bunun 4 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay 2 boy kadar geride 1 numaralı Ayabakan bunun da 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bayhan şeklinde 1600 startını da yaklaşık 10 15 boy farkla 4 numaralı Çelikkan önde geçiyor. Diğerleri yavaş bir tempoda gidiyor. İkincilikte 3 numaralı Berksoy. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay. Sağrısında 1 numaralı Bakan. 3 boy kadar geride 2 numaralı Bayhan şeklinde 1200 startına doğru gidiliyor. Yaklaşık 20 boy önde 4 numaralı Çelikkan. Şimdi 1200 startını da rakiplerinin önünde geçerken 3 numaralı Berksoy ikincilikte bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Güntay. 1200 startını şimdi onlar geçiyorlar. Ve sağ bir numaralı bakan iki boy kadar geride iki numaralı Bayhan şeklinde. 1000 startını da yaklaşık 25-30 boy önde geçiyor. Dört numaralı Çelikkan ve son 800'e doğru geliyor sayın yarışseverler. Diğerleri şimdi biraz hızlandılar. 3 numaralı Berksoy ikincilikte 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay. 2 boy kadar geride ise 1 numaralı Ay'a Bakan. 3 boy kadar geride 2 numaralı Bayhan şeklinde son 600'e doğru geliniyor. 20-25 yirmi, yirmi boy önde son 600'ü de önde geçiyor. 4 numaralı Çelikkan son virajı önde dönüyor. Diğerleri son 600'ü şimdi geçiyorlar. İkinciliğe dış Gülvar'dan 5 numaralı Güntay'ın çabaları var ama içinde yine 3 numaralı Berksoy'u görüyorum yerlerden bir numaralı Ay'a Bakan'ın en düşkül vardan iki numaralı Bayhan'ın da çabaları var. Son 300'ü de yaklaşık 15 boy önde geçiyor. Dört numaralı Çelikkan. İkincile dış kulvardan bir numaralı Aya Bakan girmeye çalışıyor. İç kulvarda üç numaralı Berksoy ile birlikte son 200 geçiliyor. Farklar azalıyor. Yine yedi sekiz boy önde dört numaralı Çelikkan. Orta kulvardan bir numaralı Aya Bakan geliyor. Son yüz geçiliyor. Aldığı avantajı Dört numaralı Çelikkan değerlendirip Nibolu koşusunu kazanıyor sayın yarışseverler. Bir numaralı Ayabakan ikinci, üç numaralı Berksoy üçüncü, beş numaralı Güntay koşudan dördüncü olarak ayrılıyor. Evet sevgili izleyiciler bir taktik savaşı şeklinde sonuçlanıyor bu koşu. İyi bir tempo ile çekti gitti 4 numaralı Çelikkan çok büyük fark yaptı bu farkı değerlendirdi ve bu önemli koşuyu grup 1 koşusunu 4 numaralı Çelikkan Ömer Kaya ile kazandı.